Herkese merhaba. Kokusuyla Doymayan Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mıkla yapacağız. Bakır tavamıza şöyle 5-6 yemek kaşığı bolca bir zeytinyağı koyduk. Yağımız ısındıktan sonra 4 adet yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtalarımızı çok dağıtmadan pişireceğiz. Yumurtamızı pişirirken çok böyle sadece hafif hafif karıştırıyoruz. Bakın çok dağıtmıyoruz. Şöyle sarısını bir kere sağ sol yapalım. Evet. Şimdi mıkla için bir diğer malzememiz ise sarımsak ve yoğurt. 3 diş sarımsağımız var bakın burada. Bir de 6 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Şimdi bu yoğurdumuzu da biraz şöyle zeytinyağı dökelim. Yumurtamız pişerken. Bu şekilde karıştıralım. Artık yumurtamız bakın pişti. Çok böyle aşırı pişirmiyoruz yumurtamızı da. Bu şekilde işlem tamamdır. Ocağın altını kapatıyoruz. Şimdi sarımsaklı yoğurdun içine yumurtamızı ilave edeceğiz. Yoğurtla beraber pişen yumurtamızı homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Mıklamız hazır. Üzerine biraz karabiber döküyoruz şimdi.
Evet. Biraz da zeytinyağı bakın. Bol zeytinyağlı da çok güzel oluyor. Eğer bunu sahurda yapacaksanız sarımsaksız yoğurtlu da yaparsınız. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.